Geldi yılanın başı.
Şöyle geçelim biz.
Ben bir misafirlere merhaba diyeceğim.
Bak olay çıkarma Asiye.
Kendi kızımı düğünde niye olay çıkaracağım? Sen merak etme, geleceğim.
Eyvah. Teyzem bu tarafa geliyor.
Nasılsın Halil İbrahim? Çok üzüldüm. Ölmediğine. Ne güzel helvanı kavurmuştum ama olmadı ha?
Olsun. Sizinkini yeriz inşallah Asiye Hanım.
Bunlarla her altı yersin da benim helvamı yeme biraz zor. Ay yakışıklı.
Hoş geldiniz Rızvan Bey.
Hoş bulduk Nedim'e. Hoş bulduk kızım.
Merhaba baba.
Reşit'in ne işi var burada?
Gözümün önünde dursun istedim Rızvan Bey.
Demek Nergis seni de davet etti kızımın düğününe ha?
Leyla benim de kızım sayılır. Pek severim kendisini.
Zeynep'ten daha fazla sevdiğin çok belli.
Teyze hadi sen annemlerin yanına git hadi.
Sen beni ittirme bakalım öyle. Sen de tarafını seç dedim. Böyle ikimiz arasında kalırsa toz gibi ezilirsin, dikkat et.
Yok yok ezilmem merak etme. Kimse ezemez beni.
Ay ay, First Lady'ye bak sen. Yürü.
Zaten güzeldin de çok güzel bir gelin oldun güzel kızım.
Ya.
Beğendin mi?
Çok güzel bu.
Çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Benim güzel kızım.
Leyla. Merhaba Nergis yenge.
Merhaba, merhaba Zeynep.
Merhaba.
Ablan da geldi. Ben de gideyim misafirlerle ilgileneyim. Aslında yabancı birini çağırmadık ama olsun. Ayıp falan olur şimdi.
Biraz ani olmadı mı?
Evet. Ama Tamer olayını biliyorsundur Zeynep'ciğim. Aslında biraz ben aceleci davrandım.
O konuda haklı olabilirsiniz tabii de.
Neyse ben gideyim, misafirleri bekletmeyeyim.
Canım. Ablacığım sen ne kadar güzel olmuşsun böyle. Ne oldu?
Abla, yani hiç hayal ettiğim gibi olmadı.
Leyla, bak biz buradayız. Düğünden kız kaçırma ekibi burada. Sen istemediğin anda gideriz.
Artık bir önemi yok. Bir amacım var ve bunu gerçekleştirebilecek biriyle evleniyorum.
Leyla bak ben de böyle düşündüm. Ben de öfkeyle hareket ettim ama bundan senden başka kimse zarar görmez.
Görür görür. Ya en azından ilk defa kafa dengim bir annem var. Hı?
Nergis yenge senin annene de benim anneme de kök söktürür. Nedense seni bir çok seviyor.
Bence beni seviyor.
Yoksa kalbi mi var kızlar?
<laughs> Olabilir.
Olabilir mi Leyloş, neden?
Yani bir güne düğün yetiştirmenin manası ne? Ben hiçbir şey anlamadım.
Düğün demeyelim istersen, nikah bu. İnşallah düğünümüzü yazın yapacağız. Şöyle kemençeli, horonlu. Değil mi Asiye?
Aa, evet, horona bayılırım. Kemençe bak, kemençe dedi. Söyle Yavuz'a şöyle güzel kemençeli bir şey yapsa horon tepeceğim ben.
Olur Asiye, olur. Nikahtan sonra yemek organizasyonu var. Orada eğleniriz.
Güzel, en kıymetli mi verdim size? Tabii eğleneceğiz. Ne yapacağız?
Asiye, hayırdır sen genelde biri öldüğünde horon tepersin. Biri mi öldü?
Ölmese de ölür bir ara. Zuhal, belli mi olur?
Oğlum, sen ne dolanıyorsun buralarda? Koş Levent abinin yanına git.
Ne gideceğim teyze ya? Görmüyor musun Halil İbrahim'le kahveciyle orada duruyor.
Dediğim gibi Halil İbrahim. Yavuz da Levent de benim akrabam. Benimle birlikte hareket etmeye karar verdiler.
Benim için fark etmez Fikret.
Seninle benim anlaştığımız konularda kafaları netse problem yok. Yok. Değilse
Başlama. Başlama da saydırmaya. Kafamız net, her konuda anlaştık ki buradayız.
sonradan kıvırma olmasın diye diyorum.
Bizde kıvırma olmaz Halil İbrahim. Hem bu saatten sonra bacanak sayılırız. Zeynep'le Leyla kardeş sonuçta.
Yahu senin beni böyle bir dışlamaların da ayrı bir konu, onu konuşacağız da. Sanki bu bacanak tanır.
Ailelerle ne zaman görüşüyoruz?
Yarın.
Yavuz, herkes geldi. Sen de git Leyla'yı al istersen.
Doğru, tamam.
Geçelim mi hayatım?
İçeride görüşürüz.
Haydi da. Haydi herkes içeri. Hadi bakayım, düğünümüz var, herkes içeri haydi. Siz de da. Bu Nusret Bey. Nasılsın? Teşekkür ederim. Tarzın hastayım.
Çok güzel olmuşsun. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kardeşimi üzme olur mu?
Sen merak etme. Bana emanet artık. Gidelim mi Leyla?
Hı hı, gidelim.
Gel bakalım.
Seni arayınca şalteri kapatırsın.
30 saniye içinde jeneratör otomatik devreye girer Ercan.
Rahat ol. 30 saniyede çok adam ölür. Göreyim seni.
Sayın Leyla Leto, Yavuz Leto'yu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Yavuz Leto, Leyla Leto'yu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Bunun ne işi var burada?
Ben de belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kapat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.